Evet sevgili arkadaşlar, Sezo Hüso'nun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yani bugün başımdan geçen bir olayı anlatmaya çalışacağım. Şu anda da Sezon ütü yapmaya gitti. Ben de yalnız kaldım, bir şey olmazsa dedim sizlerle paylaşayım. Bugün sabah biliyorsunuz sabah erken gidiyorum işe. İşe giderken yaklaşık yedi sekiz kilometre kadar çok ormanlık bir yoldan gidip geliyorum. Ee, hadi gelirken fazla sorun olmuyor ama esas sorun giderken, daha önce de ben söylemiştim galiba, bu bölgede çok tavşan var, çok geyik var arkadaşlar. Hem de böyle biraz yokuş çıkar gibi çıkıyorsun. Çok virajlı da bir yol. Saat beş, beşi on geçe falan oradan geçiyorum. Yani işte derler ya, görünmez kaza maalesef. Bir anda tam böyle virajı alırken o anda bir tanesi, iki tane üç tane vardı ama bir tanesi önümden geçti. Bunu kurtardık. İkinci tam önden. Üzüldüm ama bremze yaptım. Yani frene bastım. Fayda etmedi maalesef. Tam önden bu plakanın olduğu yerde vurdum. Hasar var. Bunun yanında tabii nasıl derler, hakikaten heyecanlandım, ilk defa bir kazaya şahit oluyorum. Korktum dersen yalan olur. Ama korktum. Hemen gittim, biraz durdum. İşte dört lambalarımı yaktım. İnanın ne yapacağımı şaşırdım. Yol biraz tabii parçalardan e, dağıldı. Yolda çok işlek bir yol olmadığı için o kadar fazla da sorun olmadı ama hemen koştum, yoldan biraz parçalardan çektim. Maalesef o anda geyik de can verdi. Hakikaten üzüldüm ama ilk defa böyle bir olay başıma geliyor. Neyse. Ne yapayım? Ya, tabii burada arkadaşlar Almanya'da bir kural var. Bu yani geyik çarptığınızda kesinlikle ve kesinlikle polise bildirmek zorundasınız. Bildirmezseniz başınıza daha fazla olay gelebilir. Neyse, yüz onu aradım.
Tabii bilmiyorum sentral midir, neyin nesidir. O anda benim nerede olduğumu tabii sordular. Sağ olsun Google Map'ten tam o olduğum yeri otomatik olarak gösterdiği için neyse adresini söyledim. Dedim ben şimdi ne yapmam gerekiyor? Dedi yoldaki parçaları kenara çek. Bana sordu işte yolun solunda mısın, sağında mısın? Artık anlatıyorum polise. Neyse dedim böyle böyle. Dedim sağ tarafındayım tabii gidiyorum. Giriş yolunda. Dedi hepsini dedi sağa dedi çek dedi orada kalsın. Dedim şimdi ne yapmam gerekiyor? Dedi ki işte bulunduğunuz polis merkezine gidip orada Anzeige oluyor. Oraya bildirmek zorundasın. Oraya bildiriyorsun. İşte onlar da arabaya bakıyorlar veya işte nasıl söyleyeyim ne olduğunu kendisi gözlemliyor. Bunun arkasından bir tane rapor gibi bir şey hazırlıyor. Bu raporda Versicherung araba sigortasına bildirmesi gereken durumları yazıyor. Neyse ben dedim şu anda işe gidiyorum. Dedi işten sonra gelirsin dedi. Zaten bugün de erken bırakıyorum işi. İşten sonra çıktım. Yaklaşık oldu, çalıştığım iş yerinden otuz kilometre falan uzakta merkezde. Pardon. Gittim işte arabaya baktı. Yazdı. Ondan sonra da arkadaşlar şey parası, söyle şunu, e, yazılım parası on euro para aldılar yani. Daha önce de hep söylüyorum ben. Almanya'da bedavaya arkadaşlar hiçbir şey yok. Attığımız havanın da hep parasını alacaklar yakında. Ee, bunun yanında işte onu da zaten e, telefonu açtığım için benim telefon numaramı, işte arabanın plakasını söylemiştim. Onu hepsi zaten hazırlamışlar arkadaşlar. Hepsini bilgisayardan basıyor çıkarıyor. Yani kurtulmamız mümkün değil. Dedim ya mesela bu çarptığınız hayvanı arabanıza atıp götürmeniz kesinlikle ve kesinlikle yasak. Belki de bunun nedenlerinden birisi de belki de hayvan hastalıklı olabilir. Yersiniz sizden başkasına geçebilir falan bunun gibi okullarda. Oradan rapor aldıktan sonra sigortaya telefon açtım. Dedim böyle böyle durum var. O da aynı şeyi telefonda soruyor işte nasıl oldu falandı filandı. Diyorum şimdi söylüyorsun artık. Ondan sonra dediler ki e, bana bulunduğumuz yerin en yakındaki araba tamirhanesine Bildirecekler. Araba tamirhanesi de bana geri dönecek. Sonra termin ayarlayacaksın dedi. Zaten biliyorsun bazı konularda bu hmm, araba tamirhaneleri oldukça hızlı yani. Ben oradan polisten çıkıp yaklaşık elli kilometre kadar yol aldım. Oturduğumuz ilçeye geldim. Bu arada beni yolda iki defa telefonla aradı. Şeyci, e, araba tamirhanesi. Sonra ben de geri döndüm. Geldikten sonra işte dediler ki termin yapalım. Onlar arabaya artık bakmalarına gerek yok. Direkt oraya götürüyorsun, arabayı bırakıyorsun. Onlar gerekli siparişlerini veriyorlar. Onlar yapıyorlar herhalde. Birkaç gün sürebilir galiba. Önümüzdeki haftaya termin verdiler. Arabayı götüreceğiz bana. Oraya bırakacağız. Ve sonuçta görünmez kaza derler ya arkadaşlar. Ama inanın öyle bir korktum ki bakın şimdi böyle anlatması biraz daha kolay. Ama o anda sabah beşte, hani beşe on geçe neyse. Korkumdan inanın ki böyle titriyordum yani. O haldeyim. Yani kaza yapmadım şimdi daha önce hiçbir kazam yok. Toy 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 diyelim bu arada. Yani diyeceğim kazamız oldu. Tabii ki arabada hasar gördü ama tekrar orijinal parçalarıyla beraber boyuyorlar, ne yapıyorlarsa artık yapacaklar. Arkadaşlar dediğim gibi gözükmez kaza diyoruz ya, ama orada hakikaten sabahları giderken kenarda çok görüyorum yani ben bu hayvanları. Maalesef onlar da yakın, hemen belki de yüz metre ilerisinde bir tane göl var arkadaşlar. Galiba ya oraya su içmeye gidiyorlar. Ama inanın olduğundan da çok. Hele tavşan. Tavşan tarlaların tarafında o açıkta olduğu için daha güzel gözüküyor. Ama geyikler ormanın içinden öyle bir hızlı koşuyorlar ki hani bu filmlerde falan görüyoruz ya. İnanın ki öyle. Ama hızlı değildim. Çünkü virajlı yol olduğu için en fazla elli altmış o civarlarda olabilirim. Yani biraz daha hızlı olsam belki de yoldan da çıkabilirdim yani. O, o derecede. O anda vurmasıyla birlikte sanki nasıl söylerler onu, böyle çok büyük bir gürültü ben fark ettim ama ben gittim geldim. Sadece dedim ki önden gitti hayvan ama üzüldüm. İnan ki üzüldüm. Bir canlıyı da maalesef gözükmez kazada kaybettik. Evet arkadaşlar, bu anlattığım olayı Almanya'da oturan arkadaşlar, belki çoğu insanın da başına geliyor böyle olaylar. Maalesef Hani hayvanları koruyorlar. Tamam güzel hoş ama işte yola çıkıyorlar hayvanlar, ne yapsınlar? Diyeceğim gözükmez kaza geldi buldu. Onun için yani bugün çalıştım ama gelin bana sorun. İnan ki böyle çalışırken dahi böyle yani ne bileyim titriyordum yani. Hakikaten korktum. Yani sonuçta bir söz var, ne derler onu? Cana geleceğine mala gelsin derler ya. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Ama oldu bir kere, yapacak bir şey yok. Maalesef böyle oldu. Yani bunu en azından sizlerle paylaşmak istiyorum. En azından mesela Türkiye'de oturan arkadaşlar bilirler. <laughs> Geyik bilmiyorum çıkar herhalde ama fazla da yoktur sanırım. Ama tavşan oluyor muhakkak. Diyeceğim zor oldu ama sonuçta bugün kötü geçti diye. İşte bu yüzden hani mesela Türkiye'de tatile falan gittiğimiz arkadaşlar akşamları veya gece diyelim daha doğrusu yolculuk yapmayı o kadar da sevmiyorum. Neden? Mesela köpek fazla var. Köpeklere çarpsanız yani geyik kadar yok ama yine de kuvvetli bir hayvan. Yani gözükmez kaza. Yani demem o ki arkadaşlar bugün böyle oldu. Bunu da sizlere en azından bizi sevenlere diyelim paylaşmak istedim. Arkadaşlar gördüm, dediğim gibi üzüntümden şu anda mesela bayağı geç saat oldu. Ama <laughs> şu anda uykum falan yok arkadaşlar. İnan ki bak nasıl söylesem ya biraz anlatması zor oluyor ama inanın ki çok korktum. Öyle bir korktum ki böyle titremeye de başladım. Ama ne yapacağız artık? Kendimize bir şey olmadı sonuçta. Hatta e, telefon açtığımda ilk önce polisin sordu. Herhangi bir yardım ihtiyacın var mı diye sordu. Bu inanın ki hoşuma gitmedi değil ha. Çünkü ormanın içinde yalnızsınız. Hadi aradan birkaç dakika sonra bir tane daha benim iş yerinde çalışan bir çocuk geldi. O beni gördü, durdu. Dedi bir şey var mı? Tekrar gidebileceğim mi diye sordu. Ben tamam dedim. O işe geç kalmamak için hemen benden ayrıldı gitti. Yani sonuçta yapacak bir şey yok. Evet dostlar, dediğim gibi bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bir daha başımıza böyle bir iş gelmez. Sizlerin de başına böyle bir olay gelmesin. Kimseye kaza yapmasını istemeyiz bu durumda. Ama gelen çekilir. Yapacak da bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdilik Sezo Hüso'dan bu kadar. Hepinize hayırlı hafta sonları dileklerimizle. Hoşça kalın. Bay bay.